Merhaba. Ne yapıyoruz bakalım? Uyuyor, uyumaya mı hazırlanıyoruz? Çerezleri mi yiyoruz? Yoksa beni mi dinliyorsunuz? İnşallah beni dinliyorsunuzdur. Size güzel bir masal daha anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım. Çok eski zamanların birinde yaşlı bir tüccar varmış. Napoli yakınlarında oğlu Giovanni ile birlikte yaşarmış. Giovanni çok akıllı ve becerikliymiş. Kuşları da çok severmiş. Ufacık heybesini ekmek kırıntılarıyla doldurur, darıları ve tahılları doldurur, bütün gün ormanda kuşlarla yem verirmiş. Bir süre sonra kuşlarla da Giovanni'den kendilerinden bir zarar gelmeyeceğini anlamış ve onu sevmişler. Bu iyi kalpli çocuğun ellerine, omuzlarına konmaya, yemlerin onun elinden yemeye, sevinçle ona şarkılar söylemeye başlamışlar. Gel zaman, git zaman Giovanni kuşların dilini öğrenmiş. Günlerden bir gün Giovanni'nin babası uzak bir yola gidecekmiş. Oğlunu yanına almış, yolculukların dördüncü gününde baba oğul güvertede denize bakarken yanlarına iki martı konmuş. Martılar çığlık çığlığa bağırıyorlarmış. Giovanni ise derin bir ilgiyle onları dinliyormuş. Babası merak etmiş. Ne diyor bu martılar? Çocuk omuzlarını silkelemiş ve konuşmak istememiş ama babasının ısrarını karşısında sonunda duyduklarını söylemiş. Bu geveze kuşlar saçmalıyor, saçmalıyor baba. Diyorlar ki çok yakın bir zamanda şans bana gülecekmiş. Hatta sen gelip benim elime su dökecekmişsin. Annem ise kurulanmam için havlu tutacakmış. Baba çok kızmış, oğlunu hırsla itivermiş. Çocuk ise böyle bir şeyi beklemediği için zaten dalgalar tarafından bir o yana bir bu yana sallanan geminin güvertesinden denize düşmüş. Deniz çok dalgalı olduğundan çocuğu bulamamışlar. Ama bir süre sonra bir başka gemiyle oradan geçiyormuş. Azgın dalgaların arasında suyun üzerinde kalmaya çalışan çocuğu görüp kurtarmışlar. Geminin sahibi uzak bir ülkeye gidiyormuş. Orada çocuğu kralın hizmetine vermiş. O günlerde kral çok kederliymiş. Çünkü bir süredir üç koca karganın kralın çevresinden ayrılmıyormuş. Ne yapsalar ne etseler muhafızlar kargaları kovalayamıyorlarmış. Kralı kargaların gak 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 seslerinden kurtaramıyorlarmış. Kargalar gece bile krala rahat vermiyor, yatağının başından bir an ayrılmıyorlarmış. Giovanni kargalarla sohbet etmeye başlamış. Onlarla neden krala rahat vermediklerini sormuş.
Meğer kargalar kraldan kendilerine kadılık etmesini istiyorlarmış. Üçü de kargalar kralı olmak istiyorlarmış ama kimin kralı olacağına karar veremiyorlarmış. Kralın seçeceği karga, kargalar dünyasının kralı olacakmış. Giovanni'nin bunu krala anlatma, Giovanni bunu krala anlatmış. Kral, kargaların ne istediklerini anlayınca çok sevinmiş. Yeniden yaşama sevincine kavuşmuş. Canlanmış, kargalar içinde en yaşlısını kargalar kralı olarak seçmiş ve kargalar uzaklardaki ülkelerine uçup gitmişler. Kral ise bu sevincini Giovanni'ye sadece ülkesinin yanısını, yarısını değil, bir tanecik kızını da vererek kanıtlamış. Sonra da kendisini zaten yaşlı olduğundan bütün krallığını Giovanni'ye bırakmış. Çünkü kızından başka çocuğu yokmuş. Giovanni çok iyi kalpli bir kralmış. Herkese yardım eder, yoksulları yedirir, içirir ve giydirirmiş. Bir gün sarayına uzak diyarlardan iki yaşlı insan gelmiş. Giovanni onları hemen tanımış. Kendi anne ve babası olduğunu anlamış. Ama ihtiyarlar bu kudretli kralın kendi Giovanni'leri olabileceğini akıllarına bile getirmemişler. Kral onları yemeğe çağırmış. Yemek öncesi elini yıkarken yaşlı adam hemen yanına gelip eline su dökmüş. Yaşlı kadın da elini kurulaması için krala havlu tutmuş. Giovanni içini dolduran coşkuyla artık gizleyememiş. Mutluluk için anne ve babasını kollarına atılmış. Onları kucaklamış. Onlar ise kralın kendi evlatları olduğunu duyunca mutluluktan ağlamışlar. İşte o gün bugündür Giovanni anne ve babasıyla birlikte oturur, zamanlar oldukça kuşları dinlerler. Kuşların onların bilmediği dünyalara dair hikayelerini hep birlikte merak ederler, otururlar, bazen gülerler, bazen ağlarlarmış hikayeleri dinlediklerinde.